<clears throat> Selamünaleyküm. Sevgili YouTube izleyicilerimiz. Sizlere 6 sene önce almış olduğum taş evimin tadilatını paylaşmak istiyorum. Tadilatımız başladı. Bugün ustalarımız yağmur olduğu için gelmediler. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Rabbimin izniyle inşallah Rabbül Alemin bitirmeyi de Rabbim nasip eder. Evimizin tadilatı böyle. İki tane odamız var. Taş evimizin iki kapısı var. Biri karşıda, karşılıklı iki kapısı var. Biri bahçeye açılıyor, biri evin önüne açılıyor. İçindeki bütün malzemeleri boşalttığımız için şu an evimizin önü çok karışık. Her şeyimiz ortada. İnşallah hani toparlayınca, beton atınca üstüne.